Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta bir sports ünitesini bitirmiştik. İkinci ünitemiz olan. Bu hafta da onunla ilgili soruları çözelim. Ünitemizle alakalı olan soruların çözümüne bir bakalım. Birlikte göz atalım diyorum. Evet, for the question choose the best option to fill in the blanks soru köküyle başlayalım. 1 ve 5 arası 1. ve 5. soruların uygun olan seçenekle tamamlamamızı istiyor boşlukları. Birlikte bakalım. Tracy ve Pam konuşuyorlar. Tracy'nin bir sorusu var. Pam de diyor ki on Saturdays I go swimming with my parents and on Sundays I train with my team. Ne demiş? Cumartesi günleri yüzmeye gidiyorum. Pazar günleri de takımla antrenman yapıyorum. O halde Tracy'nin sorusu arkadaşlar, önce Türkçe düşünürsek eğer, hafta sonları ne yaparsın? Çünkü cumartesi ve pazar gününden bahsediyor Pam bize. Tracy de ne diyecek ona? Hafta sonu ne yaparsın şeklinde bir soru sorması gerekiyor. Tek tek soruları incelediğimizde A'ya baktığımızda what do you do on weekdays? Weekdays hafta içi demek. Hafta içi ne yaparsın sorusu uygun değil. Çünkü Pam hafta sonundan bahsediyordu. What do you do at weekends? Weekends hafta sonu demek arkadaşlar. Hafta sonları ne yaparsın diye sorup Pam'in bu şekilde cevap vermesini sağlayabiliriz. Çünkü cumartesi ve pazardan bahsediyorsa what do you do at weekends bizim için mantıklı bir sorudur. 1'e Bursa demiş olduk. İkinci soruya baktığımızda Michael Phelps'te bir röportaj yapılıyor ve röportaj yapan kişi ona train, antrenman yapma sıklığını soruyor. Nereden anlıyoruz? Çünkü Michael diyor ki every day, her gün ve fit olmam gerekiyor diyor. O halde how often do you train dememiz gerekli. Ne sıklıkla antrenman yaparsın? Michael bize every day diye cevap verebilsin. Üçüncü soruya baktığımızda what equipment demiş. Equipment biliyorsunuz araç gereç demekti. Archery de okçuluk demek. Peki oğlu babasına bir soru soruyor. Diyor ki biz okçuluk yapacağız diyor. Hangi ekipmanlara ihtiyacımız var? Babası da bizim ihtiyacımız olan şey, şimdi ok için, okçuluk için kullanacağımız aletlere bakacağız arkadaşlar. A şıkkında swim cap, swimming goggle, yüzme gözlüğü ve yüzme nedir o? Bonesi okçuluk için gereksiz şeyler. Snow jacket and snowboard, kar kayağı için yapılacak gereçler bunlar. C'ye baktığımızda bow and arrow, ok ve yay. Ok ve yay arkadaşlar okçuluk için gerekli araç gereçtir. O yüzden üçüncü soru için Ceyhan dedik.
Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. Annesinin kızına bir sorusu var. Diyor ki, daha doğrusu kızı annesine bir soru soruyor. Ama önce annenin bir açıklaması var. Diyor ki bu yıl İstanbul Maratonu evet, ayın 13'ünde yapılacak diyor. Kızı da diyor ki peki bu maraton ne diye soracak. Çünkü annesinin açıklaması var. Diyor ki bu uzun bir koşu. Çok fazla, there are many athletes, çok fazla atlet ve runner yani koşucu var bu organizasyonda diye de ona bir açıklamada bulunuyor. O zaman kızı İstanbul Maratonu ile ilgili ona ne olduğunu soracak. What is a marathon diye biliyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana dedik. Dördüncü soruya baktığımızda our English teacher Robinson, Bayan Robinson, İngilizce öğretmenimiz ve likes going, gitmeyi seviyor boş zamanlarında. Resme baktığımızda görsele kamp yapmayı seviyor, skating pateni seviyor, jogging tempolu koşu, hiking de doğa yürüyüşünü seviyor. En mantıklı cevap arkadaşlar görsele göre doğa yürüyüşünü sever. She likes going hiking in her free time diye cümleyi tamamlıyoruz. Cevabımız Denizli dedik. Altıncı soruya baktığımızda what game do you play with these balls above? Evet, bu topların hangi oyun için kullanıldığını soruyor. Bunlar arkadaşlar plastik hafif toplar, masa tenisi topu değil, handball el topu değil, rugby Amerikan futbolunda kullanılan top değil. Tabii ki de bunlar pilates ball yani pilates topudur demiş olduk. 6 Adana diyoruz. Evet, 7. soru içinde bir maç sonucu var. Soru kökünde diyor ki which option shows the correct score of the match? Maçın arkadaşlar doğru skoru hangisi gösterir diye bir soru kökü var. Şimdi maça bakalım. Match day 5 result demiş. And evet, iki takım var. It had a fantastic game last night. Geçen gece harika bir oyun oldu diyor. Both teams. Both demek her iki takım da demek. Her iki takım da 3 gol attı diyor. Score 3 goals. The score was a draw. Şimdi burada anahtar kelimemiz draw. At the end of the game in Vodafone Stadium. Vodafone Stadında skor yani sonuç beraberlik demiş. Beraberlik diyor ve her iki takımın da 3 gol attığını söylüyor. O zaman bu iki takım da arkadaşlar 3'e 3 berabere kaldı. O halde maçın sonucu ne olmuş oluyor?
Ceyhan olmuş oluyor. 3'e 3 berabere kaldıkları için. Evet arkadaşlar, spor ünitesinin sorularını çözdük. Sizden istediğim soruları sizin devam etmeniz, elinizdeki kaynaklarda siz de ikinci ünitenin sorularını çözebilirsiniz. Bol bol bu üniteyle ilgili tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Peki, bu haftalık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.